Ve şimdi Vahap Taştan bizlerle birlikte olacak, Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Berfin, günaydın hocam.
Hoş geldiniz kardeşim.
Bugün veri yoğun bir gün olacak sanırım ama piyasa takviminde neler var sizden dinleyelim.
Berfin, bugün piyasa çok yoğun. Dün hocamla da konuşuyorduk. Böyle veri akışı açısından çok böyle yoğun bir haftayı kapatacağız. Bugün enflasyon gelecek. Türkiye'de Nisan enflasyonu ve yıllık enflasyonda o tırmanmanın devam ettiğini göreceğiz. İşte beklentiler böyle %70'lere kadar, %70'in belki biraz üzerine yerleşecek bir enflasyon. Ne zaman gerileyecek? Muhtemelen yılın ikinci yarısında artık yavaş yavaş bir gerileme eğilimine geçmesi bekleniyor. Burada baz etkisi de tabii yani işte Temmuz, Ağustos, Eylül 3 ayda yaklaşık 20 puan üzerinde bir baz etkisiyle gerileme var ama nihayetinde hani o gerileme baz etkisiyle kaynaklı olacağı için çok böyle hani istediğimiz düzeyde bir tabii düşüş olmayacak enflasyonda veya istediğimiz kalitede bir düşüş olmayacak. Şu anda aylık enflasyonun böyle %2-3 bandının üzerine çıkmamış olması gerekiyor ki hedeflere biraz daha yakınsama görebilelim ama şu anki ortamda da enflasyondaki yukarı yönlü baskının da sürdüğünü görüyoruz. Dün böyle Amerika-Türkiye karşılaştırması belki yapabiliriz diye konuşuyorduk kendi aramızda. Ki kesinlikle geçerli. Türkiye'de hizmet enflasyonu var, Amerika'da da yüksek bir hizmet enflasyonu var. İşte Türkiye'de imalat sektörü enflasyonu hala yüksek. Benzer şekilde Amerika için de geçerli bu. Döviz geçişkenliği, kur geçişkenliği biraz azalmış olsa dahi hala devam eden bir üretici maliyeti de artan bir üretici maliyetinin yarattığı baskı da söz konusu. O yüzden Türkiye'nin enflasyonla ilgili sınavı uzun bir süre daha devam edecek ama bu beklenti satın alınıyor. Bunu biz tarafında görüyoruz. Kur tarafında bazen dolar TL'de çok böyle oynaklık zayıf kalsa bile bunun en net etkisi bir tahvil faizleri. İkincisi tabii Borsa İstanbul ve yabancı ilgisi. Bugün Merkez Bankası rakamlarında da belki görebileceğiz. Bir süredir 6-7 haftada devam eden bir yabancı ilgisi var. Yabancının elinde tuttuğu hisse senedi stok büyüklüğü de artış eğiliminde. Bu şu anda BIST'i 10.000 üzerinde tutuyor. Bir ikincisi, bugün tabii S&P'nin kararı da var. Türkiye ile ilgili bir not kararı bildirecek. Hemen şöyle kısa vadeli bir geçmişe gittiğimizde yani Fitch'in Türkiye ile ilgili söylemleri oldukça olumluydu. Tabii bir enflasyon patikası var. Bunun da aşılması gerekiyor ama neticede gelen mesajlar oldu. Bu da yabancı ilgisini bir noktada tetikleyecek ama şunu da söyleyeyim. Yani gelen yabancı uzun süre kalıcı olacak mı? Şu an için olacağını düşünmüyorum. Çünkü birçok kredi derecelendirme kuruluşunun yatırım yapılabilir notunun altındayız. Bu da kalıcı bir yabancı ilgisinden öte biraz kalacak, biraz düşünecek ve önünü görüp belki sonrasında çıkma kararı alabilecek bir yabancı. Ama Kalıcı bir yabancıdan bahsediyorsak, eğer enflasyonla mücadelede iyi bir patika izleyebilirsek 2025'te bu yabancı ilgisinin daha da artmasını bekleyebiliriz. Şimdi hemen endekse geleceğim çünkü 10.000 üzerindeyiz. Bu hafta böyle hacimde de hafif bir artış gördük ki yabancı ilgisinin de yine devam ettiğini düşünüyoruz bu hafta özelinde. Yani hesaplamalarımız bu yönde, para girişi var. Ve bunlar olumlu. Yani şu anda ben böyle 9850 üzerine genel olarak pozisyonların tutulabileceğini düşünüyorum. Bu rakamı şimdilik böyle bir 10.050-10.100 bandına taşıdım. Yani bir stop göreceksek endekste bence 10.050-10.100 arasında üzerinde pozisyonlar taşınabileceği kanaatindeyim. Bugün tabii veri akışının bir diğer tarafı da Amerika. Amerika'da istihdam verileri gelecek. 200 binin üzerinde bir beklenti neredeyse hakim. İyi bir rakam. Yani pandemi öncesinde işte Amerika'da 2008 krizi öncesinde de böyle 200 bin rakamlar iyiydi. Yavaş yavaş Amerika ekonomisinde böyle istihdam piyasası oturacak. Enflasyon hala orada çok büyük risk ama birinci çeyrek finansalları iyi geliyor Amerika'da. Kâr marjları oldukça kuvvetli. Bunlar şimdilik Amerika'da ana endeksi yukarıda tutuyor. Ben hani böyle kabaca toparlayacak olursam 5000-5050 üzerindeki bir S&P'yi küresel risk iştahı açısından pozitif buluyorum. BIST içinde yani 10.000, 10.080, 10.100, 10.080, 10.100 diyeyim böyle kabaca. Bu bölge üzerinde pozisyonların devam ettirebileceği görüşündeyim. Endeks içinde genel olarak şimdilik görüşümüz olumlu.
Peki.
Vahap Bey, ben bir soru merak ediyorum.
Tabii ki.
Şimdi Yemen türküsündeki gibi yabancı için gelen kalmıyor.
Lütfen hocam buyurun.
Acep nedendir?
Hocam gelenin kalmamasının tabii ilk nedeni yani kredi derecelendirme kuruluşlarının henüz böyle bir yatırım yapılabilir seviyede sizi görmemesi. O yüzden hani böyle bir fırsat görüp kısa vadede dönebilecek bir yabancı var. İkincisi tabii yani dünyanın en yüksek enflasyon oranlarından birine sahibiz. Önünü yurt içindeki tüketici, yurt içindeki şirket sahibi, bu iklimi gören hane halkı diyeyim veya işte yatırımcı diyeyim. Bunu tabii şeyden bahsediyorum, yurt içindekinden bahsediyorum. Önündeki bir belirsizliği burada olmasına rağmen tam olarak kaldıramamışken yabancının gelip bu denli yüksek bir enflasyon ortamında önünü görmesi çok zor. Çünkü sürdürülebilir bir ekonomik ortam istiyor. Bunun da yegane anahtarı kesinlikle enflasyon. Enflasyonun çözülme sürecinde, enflasyon probleminin çözülme sürecinde tabii ki yabancı gelecek ama hani uzun vade için konuşayım, %10'un altında veya bu yönde bir güçlü anlamda bir politika üretilmediği takdirde bu yolda bir ilerleme var tabii, o ayrı konu ama Yabancının böyle uzun vadeli geleyim kalayım, bu da belli bir sermaye park edeyim demesi çok zor. Küresel risk iştahının, gelişen ülkelere para girişinin olduğu bir ortamda dahi bizim negatif ayrışmak için bazı gerekçelerimiz de tabii mevcut. Şu anki ortamda hala CDS'imiz 300, Eurobond faizlerimiz oldukça hala yüksek. Bu tabii bir anlamda yabancı yatırımcıyı cezbediyor ama yine de riskli bir gösterge seti var elimizde. Bunların sağlanması da muhtemelen 2025'i bulacak. Tabii şu andan baktığımızda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Vahap Taştan kıymetli
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
katkıların için.
İyi hafta
Hoşça kalın. Görüşürüz.
İyi hafta sonları, sağ
sonları kardeşim. Evet.
Size de hocam.
olun.
Sağ ol.
Sevgiler.
Yatırım Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Vahap Taştan piyasaya ilişkin beklentilerini aktardı. Şimdi Vahap Taştan'a gitmeden evvel ben